OpenR Link multimedya sisteminizin özelleştirilebilir bir ana sayfası vardır. Seçtiğiniz özelliğin kısa yolları olan pencere öğelerinden oluşur. Bir işleve erişmek için ilgili widget üzerine dokunmanız yeterlidir. Örneğin navigasyon haritasını daha görünür hale getirmek için pencere öğesi alanını küçültebilirsiniz. Bu tuşa basın veya ekranda dışa doğru kaydırın. Pencere öğesi görünümünü büyütmek için bir pencere öğesine basın veya ekranı pencere öğesi alanından merkeze doğru hızlıca kaydırın. Pencere öğelerini özelleştirmek için 3 yöntem vardır. Değiştirmek istediğiniz pencere öğesine basılı tutmak, pencere öğesi alanına dokunmak ve ekranı merkeze doğru kaydırmak veya multimedya sisteminizin araç menüsüne gitmek. Şunları seçin: araç, kokpit ve pencere öğelerini düzenle. Yeni bir pencere öğesini nereye gömmek istediğinizi seçin ve ardından listeden istediğiniz pencere öğesini seçin. Ses widget'ından bu düğmenin ses kaynağını değiştirmenize izin verdiğini unutmayın. Telefon widget'ından bu tuş sizi cihaz yöneticisine götürür. Pencere öğesi yapılandırmasının kullanıcı profilinizle bağlantılı olduğunu unutmayın. Profil değiştirilirse, pencere öğelerinin görünümü de değiştirilir. Güvenliğiniz için bu ayarlamaları her zaman araç hareketsizken yapın.